Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda Shopify ve Klaviyo entegrasyonu tamamlamıştık. Şimdi bazı detaylar var. Entegrasyon kısmına devam ediyoruz. Sizin ekranınızda muhtemelen şuradaki SMS kısmı adımı gelmemiştir. Ben az önce kaydı başlatmadan yaptım. SMS'i zaten kullanmayacağımız için alt kısımdan atla diyebilirsiniz. Fakat bizim için sepet önemli bir detay ve bunun akışını şu an otomatik hale getirmemiz gerekiyor. Daha sonra akışlar kısmında terk edilen sepet, terk edilen ödeme adımlarıyla ilgili akış detaylarını göreceğiz. Bunu hızlıca kuruyorum. Açılan bu kısmı olduğu gibi devam ettiriyorum. Önemli olan şu an Shopify diyorum, Klaviyo'nun bizden istediği adımları tamamlamamız. Böyle bir akış geliyor. Biz tabii bunları detaylandıracağız. Buradan kaydedip çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi önemli olan diğer bir konu ise biz Shopify'ı buraya entegre ettik tabii ama Facebook'u da buraya entegre etmemiz gerekiyor. Yani neden? Bize diyor ki özel hedef kitleler, yani Klaviyo'da belirlediğimiz hedef kitleleri kullanabilirsin. Segmentlere ayıracağız. Birazdan segmentleri de göstereceğim. Bir de web sitemize gelen kişileri, ürün sayfamıza gelen kişileri gibi detaylı hedeflemeleri Facebook'ta yapabilirsiniz bize diyor. Bunu yapıyoruz. Reklamlarda kullanıyoruz. Yani Facebook ileri derecede bir reklam platformu. Klaviyo ile birleştirdiğimizde Klaviyo'nun hedef analizleri çok iyi olduğu için oldukça reklamlarda başarılı olacak. En başta ilk videomuzda da söylemiştim. Dijital pazarlama alanında, yani e-ticaret sektöründe birçok dinamik var. Sistem dediğimiz şey de bu dinamiklerin bütününün aynı anda doğru bir şekilde işlemesiyle elde ediliyordu. Facebook bu anlamda bizim için önemli. Facebook'la entegrasyon sürecinde reklam hesabında yetkiniz olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Yusuf Dilber olarak devam ediyorum. Ben de saat adamın yetkisi olduğu için devam ediyorum. Burada reklam hesabını seç diyor. Yani keşke hızlı bir şekilde arama butonumuz olsaydı. Hızlıca seçiyorum arkadaşlar.
Doğru reklam hesabını seçtikten sonra devam et diyorum. Burada hangi segmenti ya da listeyi hedeflemek istiyorsunuz diye soruyor bize. Aynı şekilde burada da sorusu var. Buraları hızlı bir şekilde yapıyorum çünkü daha sonra listeleri ve segmentleri ayarladığımızda yeniden güncelleyebiliyoruz burayı. Ben yeni aboneler diyorum ve web sitesi deyip devam ediyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar bizden bağlamak istediğimiz sayfayı istiyor. Şu an ben kendi hesabımdan girdiğim için muhtemelen sayfada yetkim yoktur. Ajans panelinden girmem gerekiyor. Siz sayfanızı seçip devam et diyeceksiniz. Daha sonra bu şekilde bir yer açılacak. Siz sayfanızı seçtiğiniz için sorunsuz olacaktır. Ve devam ediyoruz. Evet. Kayıt işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Hemen kontrol edelim. Facebook buraya geldi. Bu adımlar bizim için önemli. Biz bunları kullanacağız. Sizler de bu entegrasyonları tamamlarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi yine bizler için önemli olan bir kısımsa liste ve segmentler kısmı. Burada biz bunları çoğaltacağız. Entegrasyon kısmında otomatik gelen yerler buralar. Şurada etkileşimsiz 3 ay diyor. Yani detaylarına bakacak olursak 90 gün önce oluşturuldu diyor. Alınan e-postalar tüm zamanların en az 5 tanesidir diyor. E-postalar 0 kez açıldı. Yani gönderdiğimiz 90 günlük süreç içerisinde e-postalarımızın hiç açılmadığı bir segment burası. Hemen altında detaylarına girecek olursak 3 aylık bir süreç var. En az bir kez açıldı diyor 90 gün içerisinde ya da 90 gün içerisinde e-postalarımız tıklandı. Hemen aşağıda arkadaşlar bir yıl içerisinde hiç tepki almadığımız e-posta abonelerimiz var. 52 hafta önce oluşturuldu. Bu segmenti kullanacağız akışlarda. Onun için önemli bunlar. Hemen aşağıya devam ediyorum. Burada bültende var ama 14 gün içerisinde eklenen kişiler, yani yeni abonelerimiz, bunlarla ilgili de işlemler yapacağız. Bu bizim bültenimiz, liste olarak geçiyor bunlar ve gözlemleyenler, yani ürün sayfasını görüntüleyenler. Hemen aşağısına geliyoruz, bir segment daha. Burada bizden birden fazla satın almış kişiler olarak gözüküyor. Potansiyel müşterilerimiz yine segmentlere ayrılmış. Hemen aşağıda arkadaşlar bizden bir kere sipariş vermiş olan ve potansiyel müşteri olabilecek, tekrar satabileceğimiz bir segment var.
İkinci sayfaya geçiyoruz. VIP dediğimiz, yani VIP müşterilerimiz bizden 5 ya da 5'ten fazla satın alma işlemi yapmış. Kullanıcıları ayırdığımız, segmentlediğimiz kısım. Şimdi arkadaşlar entegrasyon kısmına tekrar bir geliyorum göz atmak için. Shopify kısmında bakalım yapmadığımız bir şey kalmış mı? SMS'i istiyor muyuz? E-mail'i istiyoruz. Burada nereye kaydedeceğini soruyor. Tabii ki bunları bizim kendi bakış açımıza ve vizyonumuza göre parçalayabiliriz. Yani yapacağımız bir kampanya olabilir. Orada kayıt olanları kampanyalar listesine dahil etmek istersiniz. İndirimli kayıt formları oluşturursunuz. Oradan gelen kişileri kayıt formlarına yönlendirmek istersiniz. Neden yapıyoruz bunu? Kampanyalar listesine gelen kişiler demek ki kampanyaları seviyordur. İndirimler kayıt formlarıyla gelen kişiler indirimi seviyordur. Bunlarla ilgili ileride yapacağımız çalışmalarda çok güzel veriler olarak kullanılabilir. Ben öyle seçiyorum. Daha sonra siz de güncelleyebilirsiniz. Çünkü henüz bir liste oluşturmadık. Öyle bir çalışma yapmadık. SMS kısımlarını geçiyorum. Shopify'la entegre et diyor bana. Yani Avrupa ülkelerine satış yapacak mısın? Hayır, öyle bir şey yapmayacağız. Yapmak isterseniz de evet diye seçerek devam edebilirsiniz. Metriklerimiz zaten otomatik olarak geliyor. Evet arkadaşlar, buradan da işlemimiz tekrar tamamlanmış oldu. Başarılı bir şekilde bu işlemi de gerçekleştirdik. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz üzere burası yeşil ve görüntülenen ürün kısmı çalışmaya başladı diyor bize. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Segmentlerimize geliyoruz. Görüntülenen ürün segmentini. Görüldüğü gibi arkadaşlar hiçbir verimiz yok. En sevdiğim kısım. Çünkü burada bir şeyler inşa ettikçe, buradaki verileri gördükçe insan kendini iyi hissediyor. İyi şeyler yaptığını görüyor ve daha da iştahlanıp devam ediyor. Peki buraya biz verileri nasıl aktaracağız? O kısma geçeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.